Bugün de ayçiçek ekiminde beraberiz. Evet, bugünkü alette
Böyle.
bu alet bir mısır bir de ayçiçeği ekiyormuş. Burası gübre için, burası da ayçiçeği için. Ha. Ha, çok iyi.
Bu hava bunları bu deliklerde tutuyor. Hava emiyor.
Ha.
Dönüp havadan kurtulduğu zaman aşağı tık diye düşüyor bir tane. Bunun devrini, devrini şuradaki dişlilerden ayarlıyorsun.
Aa.
Sıra üzeri mesafesi ayarlanıyor orada.
Şura gübre.
Oradan gübre atıyor.
Şurası açıyor. Şurası deliyor. Şuradan aynı zamanda dökülüyor.
Tekerler de eziyor.
Merdaneye ihtiyaç yokmuş. Bu kaç dönüm ekiyor Ahmet amca böyle doldurunca?
Dönüme yarım kilo tohum ekiyor bu normalde. Yani birer çuval döksen kırk kilo seksen dönüm yer eker.
Hmm.
Bayağı bir yer eker yani.
Maşallah.
Küçücük kutu.
Bulsam size tohumları göstereceğim de buralar çok gömülü. yirmi beş santime bir tane tohum bırakarak gidiyor.
İyiymiş.
Muhtemelen şu arada da bir tane var da. Nereye karıştı?
Ah. <laughs>
Yani bu ne olur? yirmi üç olur, yirmi ikiye olur, yirmi altıya düşer hani makine giderken.
Hmm.
Ama şöyle iki metre yer açıp da ölçtüğün zaman ortalaması yirmi beş santime bir tanedir yani.
Bu teker izleri ayçiçek sırası oluyor. Şuralar ne Ahmet amca? dokuz yazıyor.
Bunlar hadi çalıştır bir dur. Bak şu tekeri çevir yavaş yavaş. Öne doğru çevir. Çevir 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 çevir. Burası tekleme ayarı. Bak şimdi bak şuradaki hareket eden mekanizmayı görüyor musun?
Ha. Evet.
Çevir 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 çevir. Bak şimdi dur.
Dur.
Çift gitti bak. Şimdi çevir tekrar. Bak çiftlere dikkat et çift gelirse.
Üç.
Bak. Gördün mü? O mekanizma onu sıkıştırıyor.
Ha. <laughs>
Delikten birisini gitince havadan kurtuluyor, biri düşüyor. O tekleme ayarı.
Ha, tekleme ayarı.
İriliğine göre, ufaklığına göre bunu mesela bu dokuzda şimdi bu tohum için iyi.
Ha.
Mısır'da onu ta on bire alıyorsun. Tohum daha küçük taneli ekiyorsan daha ileriye doğru alıyor.
Devam et.
Yani kaldırayım mı? Bak orada bir taş var, taşa takarsın.
<laughs>
Ha, bir kere sulayacaksan çiçeğe kafayı oluşturur o. Çiçeğe dökerken sularsın, içindekini zımba gibi doldurur. İki kere sulayacaksan farklı, üç kere sulayacaksan sulama programı yine farklı oluyor.
Ayçiçek ekiminin sonuna geldik. Haydi görüşürüz.